Şeref Oğuz, ekonominin gidişatını paranın akışından izle. Ekonominin öncü göstergeleri dolar, borsa, altın, faiz seyridir. Ekonomik verilerden önce fiyatların içine düşer gelişmeler. Krizden önce, haberi gelir. Altının seyri, inişi çıkışı, küresel arenanın yönü, borsadan sergilenir. Faiz bakarsın, maliyeti, ödemeleri, riskleri görürsün. Riskler fiyatlanıyor. Ekonominin öncü göstergelerinde ilk 5 ayda riskler fiyatlandı. Yılbaşından bu yana dolar %14,5, euro %13,6 yukarı tırmandı. Gram gümüş %21,2 arttı. Paranın %53,9'u 227,6 milyar dolar yabancı para mevduatında park etmiş bekliyor. Gram altın enflasyonu haber verdi, %14,97 arttı. Sanayi şirket karlarının %50 arttığı ortamda borsa %3,7 geriledi. Tüketici güveni %3,6 azaldı. Enflasyon, yılbaşından bu yana TÜFE %5,44, üfe %12,9 arttı. Eğilim hangi yönde gerçekleşti? Açıklanan bu veriler neyi işaret ediyor? Dolar, euro, altın, gümüş yükselen değerler olmaya devam ederken, enflasyon içerisinde boğuşuyoruz. Genel ekonominin nabız göstergelerinden olan borsada değer kaybediyor. Aslında bu veriler yeni değil. 9 yıldır dolar yükseliyor. Dolarla fiyatlandığı için altın da yükselişte. Bu kur ve enflasyonla faiz nereye? Dolar, enflasyon, faiz, el birliği yapmışçasına tırmanışta. Yetmiyor, ithal enflasyon çağındayız. Dışarıdan ithal girdiler üzerinden ithal enflasyon yağıyor. Zaten kur ile enflasyon el ele verdiğinde faiz tırmanmaktan başka çare kalmıyor. Peki, bu durumda ekonomi nereye evrilecek? Paranın akışı bunu haykırıyor zaten, olması gerekenin kaçınılmazlığına. Para uyumaz, uyutmaz. Para yoktur, var olmak ister. Vardır, çoğalmak ister. Saklanır, güvenlik ister. Korkutursun, kaçar. Utandırırsın, uçar. Geldiğinde, erimek istemez. Para varlığını sürekli hissettirir. Borçlandırınca ömür tüketir. Kurnazlığı haraca bağlar. Para uyumaz, uyutmaz da. Sözü Sofokles bağlasın, insanoğlunun hiçbir icadı, para kadar fesat verici olmamıştır. Para uyumaz, uyutmaz ise biraz da fesat üretmeye yatkınlığından olmalı.